Merhaba arkadaşlar, bu etkinliğimizde Tinkercad ve Arduino kullanarak bir boy ölçer uygulaması gerçekleştireceğiz. Bunun için öncelikle bileşenlerden temele tıklayıp Arduino Uno R3 kartı alalım. Bize bir ultrasonik sensör gerekiyor şimdi arkadaşlar. Bunun için bileşenlerden tümüne tıkladığımda bakın burada iki tane ultrasonik mesafe sensörü var. Üstte olan 3 pinli arkadaşlar, altta olan ise 4 pinli. 3 pinli olan da Echo ve Trigger pinleri tek pine, alttakinde olan da ise Trig ve Echo pinleri arkadaşlar ayrılmış durumda. Bu uygulamayı daha sonra gerçek kart üzerinde yaptığımızda bu HCSR04 kodlu ultrasonik mesafe sensörünü kullanacağımız için bu etkinlikte de bu sensörü kullanacağız arkadaşlar. 4 tane pin var. VCC ve GND pinleri. Bunlar VCC pini bizim güç pinimiz. Bunu Arduino kart üzerindeki 5 volta bağlayacağız. GND pinini ise Arduino üzerindeki GND toprak hattına bağlayacağız arkadaşlar. Trigger ve Echo pinlerini de dijital pinlerden herhangi birine bağlayabiliriz. Öncelikle bir mesafe sensöründen değer okuma işlemini görelim ve ardından devam edelim. VCC pinini Arduino kart üzerimdeki 5 volt pinine bağlıyorum. Telin rengini de kırmızı olarak ayarladım. Echo'yu kart üzerindeki GND pinine bağlıyorum. Bu telin rengini de siyah olarak ayarladım. Ardından trig ve echo pinlerinin bağlantısını yapacağım. 7'yi trig pinle bağladım. 6'yı da echo pinle bağladım. Kabloların renklerini de değiştireyim. Bunun rengini turuncu, bunun rengini de sarı olarak ayarladım. Evet, şu an ultrasonik mesafe sensörü ve Arduino bağlantısını gerçekleştirdim. Şimdi gelelim kod yazma kısmına ve basit bir simülasyon uygulaması yapmaya arkadaşlar. Kod kısmına tıkladığımda Tinkercad'de çalışırken arkadaşlar bir blok tabanlı çalışabiliyorum. Burayı açtığımda blok metin, yani oluşturduğum blokların kod karşılığını burada görebiliyorum. Diğer bir çalışmada metin arkadaşlar. Metne tıkladığımda bana bir uyarı veriyor. Burada diyor ki yaptığınız bloklar kaybolacak ve metin düzenleyicide kodlar kalınacak sadece ve metin düzenleyici kodlar da düzenlenebilir olacak diyor. Buna tıkladığımda burada oluşturduğum bloklar kayboluyor arkadaşlar ve tamamen metin tabanlı bir kodlamaya geçiyorum. Bu saat devam et tuşuna tıkladığımda da geri dönüş yapamıyorum. Yani tekrar bloğa döndüğümde burada metinde yaptığım değişiklikler bloğu etkilemiyor. Tekrar sıfırdan yapmam gerekiyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. Biz şu an blok metinde kalsın. Hem oluşturduğumuz blokların Arduino karşılığını da, yani metinsel olarak hangi komutlara karşılık geldiğinde burada görelim. Buradaki paneli şuradaki yere tıklayarak arkadaşlar genişletip daraltabiliyoruz. Bilginiz olsun. Bize bu 4 blok lazım değil. Bunları çöp kutusuna gönderiyorum. Şimdi giriş kategorisi altında bakın şurada sıfır tetikleme pini tetikleyici ile aynı diye bir blok var arkadaşlar. Şimdi bakın burada iki tane seçenek değiştirmem gereken yerler var. Tetikleme pini şu an 0 ayarlı. Tetikleme pini arkadaşlar trig pini. Biz bunu 7 numaralı dijital pine taktık. Bu yüzden bunu 7 seçiyorum. Burada tetikleyici ile aynı seçeneği var. Etkinliğin başında bahsetmiştim. 3 pinli olan bir ultrasonik mesafe sensörü de var. Eğer onu kullanıyorsam bunu tetikleyiciyle aynı yapmam lazım. Ama biz 4 pinli kullandığımız için, yani trig ve echo pini ayrı olduğu için bunu değiştirmem gerekiyor. Biz echo pinini 6 numaralı dijital pine bağladık. Bunu da geldim 6 olarak ayarladım arkadaşlar. Biz mesafe değerini bu blokla santimetre cinsinden veya inç olarak alabiliyoruz. Bizim kullandığımız ölçü birimi santimetre olduğu için santimetre olarak bıraktım. Bu blok arkadaşlar tamamen bana ultrasonik mesafe sensöründen ölçüm yapıyor ve bana santimetre cinsinden ölçtüğü değeri geri gönderiyor arkadaşlar. Şimdi ben bu ölçtüğüm değeri seri monitörde görüntülemek istiyorum. Şuradaki çıkışa geldiğimde bakın burada Hello World seri monitörüne diye bir bloğum var. Bu blok arkadaşlar şurada gözüken seri monitöre benim istediğim bilgileri gönderebiliyor. Ben ne yapmak istiyorum? Ultrasonik mesafe sensöründen ölçtüğüm değeri seri monitöre göndermek. O yüzden burada ölçtüğüm değeri bu blok içine yerleştirdim. Devam edelim. Bu bu şekilde kaldığında arkadaşlar sürekli seri monitöre değer gönderecektir. O yüzden burası hızlı bir şekilde dolacak. O yüzden ben diyorum ki kontrol kategorisindeki bekle bir saniye alarak birer saniye beklemesini istiyorum. Şimdi kod kısmına baktığımızda ise bakın burada şurada read ultrasonic distance diye bir fonksiyon tanımladı. Bunun içine trig ve echo pinlerini gönderiyor ve burada işlemleri yapıyor arkadaşlar. İşlemleri yaptıktan sonra da ölçtüğü değeri 0.01723 değeriyle çarparak bana santimetre cinsinden değeri veriyor. Bakın şurası, şu işaretlediğim yer. Ardından serial print kullanarak da bunu seri monitöre gönderiyor arkadaşlar. Şimdi simülasyonu gerçekleştirelim. Kodlar bu şekilde kaldıktan sonra simülasyonu başlat tuşuna bastım arkadaşlar. Şu an çalışıyor. Bakın ultrasonik mesafe sensörünün üzerine tıkladığımda şu şekilde bir alan çıktı. Buradaki şu gördüğünüz daire ölçülmek istenen nesne, engel vesaire gibi düşünebiliriz. Bakın ben bunu hareket ettirdiğimde, fareyle üzerine tıkladığımda şurada inç ve santimetre cinsinden değerler hem burada gözüküyor hem de seri monitöre gönderdiğim için de seri monitörde değerler gözüküyor arkadaşlar. Bakın ben bunu uzağa aldığımda, aşağıya doğru çektiğimde minimum 4 santim değerini ölçebiliyoruz arkadaşlar. Maksimumda 4 metreye kadar ölçüm yapabiliyor gerçekte bu sensör. Bakın şu şekilde sağa sola çektiğimde hem burada ölçtüğüm santimetre cinsinden değeri hem de seri monitörde değeri görebiliyorum arkadaşlar. Mesafe sensörünün kullanımı bu şekilde. Şimdi biz şöyle bir etkinlik yapacağız boy ölçer uygulamasında. Bu hazırlanan devreyi, yani şu ultrasonik sensörü 2 metre yerden 2 metre yukarı sabitlediğimizi düşüneceğiz. Ardından ultrasonik mesafe sensörünün altına geçtiğimizde bizim kafamız ile arada kalan mesafeyi ölçecek bu ultrasonik mesafe sensörü. Ölçülen değeri 2 metre yukarı koyduğum için, yani 200 santim yukarı koyduğum için 200'den buradaki değeri çıkardığımda benim boyumu bulmuş olacağız arkadaşlar. Ölçülen boy değerini bulmuş olacağız ve bunu LCD ekranda görüntüleyeceğiz. Şimdi biz buraya kadar ne yaptık? Ultrasonik mesafe sensörünün kullanımını gördük. Şimdi bizim ölçtüğümüz değeri LCD ekranda görüntülememiz gerek. Bunun için şimdi hızlı bir şekilde LCD ekran nasıl kullanılır ona bakalım. LCD ekran kullanımını görmek için arkadaşlar buradaki bileşenlere tıkladığımızda bakın şurada başlatıcılar kategorisi altında temel, Arduino, Microbit gibi hızlı başlatıcılar var. Arduino'ya tıkladığımda bakın hızlıca yapılmış Arduino ile basit devreler var arkadaşlar. Burada bakın bir LCD ekran devresi var. Bunu çalışma alanına doğru sürükleyelim ve bırakalım. Evet, bakın burada devreye baktığımızda normalde biz bu devrenin çalışan gerçek fiziksel olarak bir Arduino kart üzerinde yaptığımızda I2C protokollü bir LCD ekran kullanacağız ama Tinkercad'de bunu desteklemediği için normal bir LCD ekran kullanılmış. Burada gördüğünüz gibi LCD ekranın bağlantıları yapılmış arkadaşlar. Kod kısmına baktığımızda da bakın burada önce bu Arduino'yu seçmemiz gerekiyor. Bakın Arduino, ikinci Arduino'yu seçtim. Koda tıkladığımda metin olarak açılıyor ve Arduino'nun bağlantıları yapılmış ve bana çalışır halde kodlarını gösteriyor. Burada yapılan işlem ekranın üst tarafında Hello World yazacak arkadaşlar. Bir alt satırda da birer saniye aralıklarla bir sayaç çıkacak. Bakın simülasyonu başlat dediğimde bakın Hello World yazdı. Alt kısımda da 0, 1, 2, 3 şeklinde gidecek burası. Bu şekilde artacak arkadaşlar. Şimdi biz bunu ultrasonik sensör ekleyip buradaki alanda boyunuz yazıp altında da ölçtüğü boy değerini göstermeye çalışacağız. Buradaki ultrasonik sensördeki kullandığım koda baktığımda şimdi bu LCD ekranı kullanabilmek için arkadaşlar mutlaka metin tabanlıyı kullanmam gerekiyor. Buradaki komutları kullanmam gerekiyor. Buradaki kod tabanlı olan bloklar benim işime yaramayacak. O yüzden ben şurayı kullanacağım arkadaşlar. Bana lazım olan şu read ultrasonic distance fonksiyonu. Bunu kopyaladım. Bunu diğer Arduino'nun içinde kullanacağım. Arduino'ya tıkladım. Kod kısmına geldim. En üst tarafa şunları silebilirim. Bunlar açıklama satırları. Şu şekilde tıklayıp kısmı sildim ve Read Ultrasonic Distance fonksiyonunu buraya ekledim. Tekrar diğer Arduino'ya tıklıyorum ve burada da bakın kullanılan fonksiyon bu fonksiyondan dönen değer bu arkadaşlar. Bana santimetre cinsinden değeri veriyordu. Kodu tekrar kapattım. Tekrar buraya geldim. Şimdi şu setup'ın içindeki şunları bir silelim. Hatta şu açıklama satırlarını silelim.
Buradaki setup bloğu içerisinde arkadaşlar LCD begin diyerek 16 çarpı 2, yani bu LCD ekran 16 sütun ve 2 satırdan oluştuğu için bu ayar yapılmış. Ardından ekrana yazı yazmak için Hello World komutu kullanılıyor. Setup fonksiyonu içinde bu işlem yapılmış ve üst tarafta bu işlem yapılıyor. Biz buraya boyunuz yazalım. Loop'un içinde de arkadaşlar sürekli burası çalışacak. İlk önce buraya bir şu mesafe sensöründen aldığımız değeri alalım. Bu değer bana ölçtüğü değeri santimetre cinsinden verecek. Şimdi ben bir değişken tanımlıyorum burada. Şu üst kısımda integer boy isimli bir değişken tanımladım. Loop'un içine tekrar geldim ve burada diyorum ki boy eşittir 200 eksi, şunu da parantez içine alalım. Parantez içine aldığım değer benim ultrasonik sensörden ölçtüğüm mesafe değeri. 200'den bunu çıkardığımda da boy değerini bulmuş oluyorum. LCD set cursor ile LCD ekrandaki yazı yazdırma kursörünü ilk karakter arkadaşlar bana sütun numarasını veriyor. 0. sütun. İkinci parametre ise satır numarasını veriyor. Burası LCD ekrandaki sol üstteki yer 0'a 0. Alt taraf ise 0'a 1 arkadaşlar. Yani 0. sütun 1. satıra karşılık geliyor. Ben üst tarafta boyunuz değerini yazdıracağım. Alt tarafta da ölçtüğüm boy değerini görüntüleyeceğim için kursörü, yani LCD ekranda yazı yazdıracağım yeri 0'a 1 olarak ayarlıyorum. Print fonksiyonunun içine de buraya gelip boy değerini yazıyorum. Şimdi tekrar şuraya gelelim ve buraya küçük bir bekleme verelim. Delay 250 diyerek 250 milisaniye bekleme işlemi yaptım. Şimdi arkadaşlar kod kısmını hallettik. Bizim ne yapmamız gerekiyor? Ultrasonik sensörü buraya bağlamamız gerekiyor. Buradaki ultrasonik sensörün şu şekilde buradaki bağlantılarını buradan çıkartalım. Ultrasonik sensörü getirdim, buraya taşıdım. Trig pini 7'ye, Echo pini de 6'ya bağlıydı. Ardından VCC ve GND bağlantılarını yapalım. Şu tellerin renklerini de değiştirelim ki karışmasın. VCC'yi aldım. Bakın şimdi arkadaşlar bu devrede şurası bakın 5 volt, breadboard'daki bu hatta bağlanmış. Şurası tamamen 5 volt. Ardından bu yukarı taşınmış. Şu hatta tamamen 5 volt. Aynı şekilde GND hattı bu hatta taşınmış. Burası GND. Bu da üste taşınmış. Burası da GND arkadaşlar. GND'yi alalım. Buradaki GND hattını taşıyalım. Telin rengi GND olduğu için bunu da siyah yapalım. Ardından VCC'yi de şuradaki VCC 5 volt pinlerinden birine takalım. Bunun da kablonun rengini kırmızı olarak ayarlayalım. Bu kablo renkleri programın veya uygulamanın yapımında bir etkisi yok arkadaşlar. Tamamen devreye baktığımızda Hangi tel, hangi yük mü taşıyor, toprak mı, bunları görebilmemiz adına bunları renklendiriyoruz. Şimdi tekrar kod kısmına gelelim. Bakın burada 7 ve 6 numaralı pinler ayarlandı. Trig ve echo olarak 7 ve 6'ya taktık. Read ultrasonic distance fonksiyonuna bu değerler gidiyor. Şurada işlemler yapıldıktan sonra bana bir geriye değer döndürüyor. Döndürülen değeri 0.01723 ile çarptığımda bana santimetre cinsinden ölçtüğü değeri gösteriyor. Ve ben bunu 200 santimden çıkardığımda ölçtüğü boy değerini buluyorum ve bunu LCD print ile LCD ekrana yazıyorum. Şimdi uygulamayı bir test edelim. Simülasyonu başlat düğmesine tıkladık. Ama LCD ekranında görelim. Bir saniye. Bir süslü parantezi hatası verdi arkadaşlar. Bakın hemen bu hatayı da düzeltelim. Buradaki süslü parantez hatasını düzeltmek için buraya geldik. Bakın şuradaki void loop süslü parantezle başlamış. Tekrar bu süslü parantezle bitmesi gerekiyor. Evet, şu kod kısmını kapatalım. Devreyi daha iyi görebilmek için devreyi de şöyle çekelim arkadaşlar. Kod kısmında son olarak şu düzenlemeyi yapalım arkadaşlar. Koda tıkladıktan sonra şimdi burada LCD ekranda boy değeri görüntülenecek. Şuraya da LCD print ile boyunuz değerini yazmıştım. Bunu setup içinden çıkartıp buradaki loop'u alalım. Burada boyunuz yazdı. 0'a 0'da, yani şuradan itibaren boyunuz yazdı ve LCD set cursor'le ben kursörü aşağı indirdim. Artık yeni değeri şurada yazmasını istiyorum arkadaşlar. LCD print ile boy değerini buraya yazdım ve 250 milisaniye bekledim. Şimdi buradaki değeri benim değiştirmem gerekiyor arkadaşlar. Yazılar kalabiliyor. O yüzden LCD clear ile ekranda yazılı olanı kaldırdım yeni değerin yazılması için. Hatta buraya şey de ekleyebilirim. LCD set cursor ile kursörü biraz kenara alıp santimetre değerinde yazabilirim arkadaşlar. Buraya set cursor 6. sütun 1. satırı al dedim ve santimetre, bakın LCD print ile santimetre değerinde yazdım. Tabi şunu artık şuradan alıp şuraya taşıyacağım. Bunu yazdıktan sonra da şu açıklama satırını da buradan silebiliriz. Ve LCD clear ile LCD yazanları temizleyelim. Şimdi şurada taşıma işleminden sonra şu boyunuz değeri 0 0'da yazıyor. O yüzden bunu ben tekrar yukarı almak için, yani aynı yerde görüntülemek için buraya LCD set cursor 0'a 0'a taşı diyorum arkadaşlar. Şimdi loop içine bakarsak arkadaşlar biz ne yaptık? 200'den ultrasonik sensörden ölçtüğümüz santimetre değerini çıkardık ve boy değerini bulduk. Ardından LCD set cursor'le 0'a 0 olarak ayarladık kursörümüzü. Şu an kursör burada. Ve ekrana LCD print ile boyunuz değerini yazdırdık. Burada artık boyunuz yazıyor. Ve LCD set cursor'ü kullanarak tekrar ben 0'a 1. satıra taşıdım. Yani 0. sütun 1. satıra taşıdım ve ekrana boy değerini, boy değişkenimizi yazdırdık. Ardından yanına santimetre değerini eklemek için 6. sütuna taşıdım arkadaşlar kursörü ve yanına santimetre değeri yazdırdım. Bu haliyle 250 milisaniye beklettim ve LCD clear kullanarak ekrandaki her şeyi sildim ve tekrar yukarı çıktı. Şimdi kod kısmını kapatalım. Şöyle simülasyon tekrar başlat diyelim arkadaşlar.
Ultrasonik sensöre tıkladığımda ölçtüğü değer 147 santim. 200'den çıkardığımda 52 değerini buluyor. Bakın şöyle aşağıya doğru çektiğimde boy değeri artıyor arkadaşlar. Şunu şöyle bakın 47.1'e getirdiğimde 200'den çıkartıyor. Tam sayı olarak işlem yaptığı için boyu da 152 santimetre olarak bana gösteriyor. Dediğim gibi bu ultrasonik mesafe sensörünü yerden 200 santim yüksekliğe taşıdığımız durum için geçerli bu. Siz yaptığınız devrede farklı yüksekliklere göre bu kod kısmında yazdığımız o 200 değerini ona göre değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki etkinliğimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
YouTube kanalımıza abone olarak bilimin renkli dünyasını keşfedin.